Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Blender'ı, Blender ne işe yarar, nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk önce ben bile Blender'dan çıkayım. Tamam. Şimdi Blender nasıl kurulur? Aşağıda linkini bulacaksınız ya da bir şey yazacağım. Onu Google'da aratacaksınız ve bulacak. Ee, oradan indire basacaksınız. Bir şey bir şey indirebileceksiniz. Böyle. Şimdi ilk önce ana sayfa bu. Bu şekilde size bir şey karşılıyor. Ve buna sağ tıka basarak seçiyoruz. Sol tıkla, pardon, şoklarla da hiza ettirebiliyoruz. Böyle yukarı bak, hiza ettirebiliyoruz. Ve şurada bir kamera var. Bu kameraya basarak da F on iki. Bir dakika durun. Aynen. Ee, buna bunu kameradan görebiliyoruz. Güzel, hoş. Bir dakika. S C Escape'e çıkıyoruz çıkmak için. Orta tıka basarak böyle oluyor. Ve mesela yanlışlıkla bunu fırlattınız diyelim. Nasıl yerine geri çağıracaksınız? İşte o. Sonra ben ayarlarına geçmeyeceğim. Shift A yaparak buradan kübümüzü yeniden çağırabiliyoruz. Tabii şöyle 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 şöyle. Hı, hı, hı. Bunu nasıl serbest bir şekilde hareket ettireceğiz? Güzel soru. Böyleydi. Şöyle. İşte siz ayarlarsanız bunu ettirmenin yolu var da ben şu an yapalım. Bak.
Göstereyim tek şey. Şuraya getirebilmek. Ama nasıl olacak da. Şimdi küpümüz var. Şimdi bu kübe ne şekil verebiliriz? İlk önce S'yi öğrenelim. S büyütüp küçültmenize yarıyor diyecekken büyüt küçültmenize yarıyor. Ve bir daha S'ye basarsınız yok. Şöyle bir, o, bir sol tıka basarsanız normal halini alır. Ben bunu biraz daha uzak yüksekleştireceğim ve S'ye basıp Z koordinatında büyütmemizi sağlayacağım. X, Y ve Z koordinatı var bunda Minecraft'ta da olduğu gibi. Şimdi biraz S'ye bastım ve bu sefer Y, Y koordinatında yok. Z yok. Evet. X, X kombinasyonunda büyütmesini istiyorum. Ve büyüttüm. Bakın büyüttüm. Ve bu duvar artık benim bir şeyim. Intro yapacağım. Ama ilk önce şunu anlamanızı istiyorum ki yerler. Yerleri nasıl yapabiliriz? Çok basit. Yerleri yapmak direkt şöyle Shift A'ya yapıyorsunuz. Ve plane. Plane'de yer oluyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Bunu S'ye basarak da büyütebiliyorsunuz. Ben bu kadar büyüttüm. Ha. Büyütebiliyorsunuz. Ve mesela burası hiçbir şey olmaz. Evet. Ve başka yerini değiştirebiliyoruz dedik. Ha, şunları göstereyim. Hazır şey yapmışken. O bir edit mod var. Edit mod. Sadece bakın diğerlerini seçemiyorum. Sağ tıklasam bile diğerlerini seçemiyorum. Tek o seçili kalıyor. Bunlara daha geçmeyeceğiz. Sonra geçeceğiz onlara.
Şimdilik onlar üstümüzde diyelim. Tamam, güzel. Mesela siz bundan bir sürü yaparsanız olur. Ee, ama e, Steve gözükmesi lazım. Şimdi bir animasyonlu şey yapacaksınız. Steve gözükecek. Ama nasıl gözükecek? Onu da söylemiş olayım. Steve arkadaşlar şöyle gözükebilir. Tabii onları daha geçeceğiz. Texture zamanıyla gözükebilir. Steve oyunda bir obje yaparsınız. Sonra o objeyi tekstürleyerek Steve haline getirirsiniz. Tekstürlemede ben size e, bir dahaki videoda anlatacağız. Bu arada bir arkadaşım var, Osman Emre. O benden şey videosu çekmemi istemişti. Nasıl harita yüklenir? Onu çekmemi istemişti. Fakat buradan sana söylüyorum Osman Emre. E, ben bulamadım. Ben bulamadım. Öyle olunca da e, onu bir kesinleştirip araştıracağım. E, belki yarın onu çekmiş ve yüklemiş olurum. E, bu kadar söyleyebileceğim. Yani sabah geliyor diyebilirim. Ama diyebilirim. Çünkü niye kesinleştiremedim tam bu yolu. E bende de olmadı. Anlamadım. Harita mı büyük yoksa yapmadığım bir şey mi var? Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ay.